Sesli Şifa kanalına hoş geldiniz. Genel sağlık üzerinde sayısız faydası bulunan omega 3 yağ asitleri daha çok somon, uskumru ve levrek gibi balık türlerinin içerisinde yer alır. Ancak balık tüketmek istemeyenler omega 3 yönünden zengin olan diğer besinlere yönelebilir. İşte omega 3 zengini 6 mucize besin, ceviz. Omega 3 yağ asitleri açısından zengin kuru yemişler arasında yer alan ceviz, günlük omega 3 ihtiyacının tamamını karşılar. İçerisindeki alfa-linolenik asit, kalp hastalığı riskini azaltır ve bağırsak sağlığını korur. Aynı zamanda kan basıncını düşürür ve beyin sağlığına iyi gelir. Brüksel lahanası ideal bir omega 3 yağ asidi kaynağıdır. Yarım fincana denk gelen 44 gram çiğ Brüksel lahanası yaklaşık olarak 44 mg ALA içerir. Pişmiş Brüksel lahanası çiğ haline kıyasla omega 3 açısından daha zengindir. A ve C vitamini içeren Brüksel lahanası aynı zamanda beyin gelişimine destek olur ve dikkat dağınıklığını önler. Keten tohumu. Yüksek miktarda lif, protein, magnezyum ve manganez içeren keten tohumu, omega 3 yönünden de zengin bir besindir. Bir yemek kaşığı, 10 gram keten tohumu yaklaşık olarak 2350 mg omega 3 içerir. Bu miktar günlük önerilen miktarı fazlasıyla karşılar. Zeytinyağı. Kandaki kolesterolü düzenlediği için kalp ve damar hastalarının zeytinyağı tüketmesi önerilir. Zeytinyağı, omega 3 yağ asitlerinin yanı sıra omega 6 yağ asitleri açısından da zengindir. Özellikle karaciğer rahatsızlığı yaşayan kişilerin düzenli olarak zeytinyağı tüketmesinde fayda vardır. Zeytinyağı cilt sağlığı için de önemlidir ve kozmetik sektöründe sık sık kullanılır. Chia tohumu. Chia tohumunda bulunan yüksek omega 3 içeriği kardiyovasküler hastalıklar ve kansere karşı koruyucu etki gösterir. Chia tohumu bağışıklığın güçlenmesini destekleyebilir. Beyinde DHA seviyelerinin azalması sonucu depresyon, hafıza kaybı, şizofreni ve Alzheimer görülme riskleri artabilir. Düzenli chia tohumu tüketimi bu sağlık sorunlarının önüne geçebilir. İyi kolesterol olarak bilinen HDL kolesterolün yükselmesi de chia tohumunun başlıca faydaları arasında yer alır.
Y hago un vídeo y si nos queda bien después, pues ya está.
Chia tohumları lif açısından zengindir.
Lo subimos.
Yüksek lif içeriği ile tokluk hissi vererek yeme isteğini ve kalori alımını azaltır. Chia tohumu, içerisindeki amino asit ve L-arginin sayesinde karaciğer temizliği üzerinde de etkili bir besindir. Kabak çekirdeği.
Kabak çekirdeği antiinflamatuar etkisi kanıtlanmış ideal bir omega 3 kaynağıdır. Kabak çekirdeği içerisinde bulunan çinko, ciltteki yağ üretimini düzenlemeye yardımcı olur, bu da sivilce sorununun önüne geçilmesini sağlar. Protein, karbonhidrat, vitamin ve mineraller açısından zengin besin değerine sahip olan kabak çekirdeğinin diyabet, kolesterol, prostat büyümesi, kronik enfeksiyonel hastalıklar, üreme sistemi bozukluklarına da iyi geldiği bilinir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sesli Şifa'da kalın.